İlk dört yani yarı final belirlenirken Ateş takımının ilk üçü yarı finale çıkacak. Buz takımının ise sadece birincisi yarı finale çıkabilecek. Bakalım yani bizim
Yani buz takımında işler çok ciddi anlamda kızışmış durumda şu anda.
evet bizim şu anda yapmamız gereken de sadece sonuncu olmamak. Zaten gayet iyi gidiyoruz. Herhangi bir yenilgimiz vesaire yok.
üç sıfır gidiyoruz biz yanılmıyorsak.
Evet.
Ateş takımına üç puan kazandırmayı başardık. Yarın alabileceğimiz herhangi bir galibiyette ilk üçteki yerimizi garantilemiş olacağız.
Evet, yani Latin Amerika Güney ile karşılaşacağız. Saat on beşte, yok saat on altıda karşılaşacağız ve hepimiz birimiz modunda oynanacak. Oyuncular birer tane şampiyon seçecek. Bütün takım aynı şampiyonu oynayacak. Yarın yine aynı saatte başlayacak yayınımız. Saat on beşte ilk maçı gösteriyor olacağız, anlatıyor olacağız. Dolayısıyla yine aynı saatte ekranlarınız başında olmayı unutmayın. Artık dördüncü eşleşmede son eşleşmeye doğru geçiyoruz.
Revolta'da hani ben kötüyüm falan diyordu ama son koz olarak da onu yazmışlar. <laughs> Hani
İyi.
Hadi bakalım.
muhtemelen iş bana kalmasın diye de olabilir.
Olabilir olabilir dediğin gibi.
Onu röportajda söyledi zaten.
Evet.
Onu röportajda söylemişti. Ee, rahat olacak. Artık nasıl bir tercih yapar? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Bir Lee Sin alır artık yani. Bunun şerefine bir Lee Sin gelir herhalde.
Tabii tabii dediğin gibi yani neyi oynamak istiyorsa artık oynama lüksü var şu anda.
Yasaklamalar gelmiş bile.
Keyfi de yerinde zaten. Yasaklamalar Caitlyn, Varus, Miss Fortune yönünde ve Lee Sin'i de gösterdi zaten. Bakalım karşı tarafta Nasus, Urgot ve Nunu'nun yasaklandığını görüyoruz. Üç tane nişancı yasakladı burada.
Jhin.
Revolta Jhin'i aldı. Karşısında alacak mı acaba? Birebir de mi Lee Sin oynayacak? Dünya Şampiyonası'nda oynadı. Dün oynatmadılar. Bugün de suikastçı modunda Lee Sin yoktu. Dolayısıyla oynama şansını yakalayamadı.
Hani dünya şampiyonası de- demişken şunu da, şunu da söyleyelim. O kadar güzel oynadı ki. Ondan sonra oynayanlar hani Revolta'nın hani seviyesine yetişemediği için hani acaba bu adamlar neden Lee Sin oynayamıyor dedik, demiştik yani. Aatrox.
Derken <laughs> son anda
Yani <laughs> ve direkt Jhin'i görünce aa, iyi bir koridor aslında Cassiopeia için.
Evet, kesinlikle.
Ya burada hani şuna dikkat etmek lazım. Girip de Jhin'i öldüremezseniz ve Jhin kaçarsa bu sefer trajediyle, ultiyle Jhin takip edecek. Yani orada yetenek atışlarından kaçmak lazım.
yani bir de o ultinin e, açıldığı menzil koridordan daha geniş olması lazım sanıyorum.
Tabii tabii yani bütün koridoru kapsıyor.
Dolayısıyla yani eğer dodge'layamadığınız sürece o bütün hasarı tanklamak zorunda kalacaksınız ve Cassiopeia olarak da çok fazla tanklama şeyiniz, seçeneğiniz yok aslında.
Biraz endişelenmiş gibi görünüyor <laughs> Revolta Jhin'in tercihinden sonra.
Ya en azından şanslı, sonuç çok da önemli olmayacak. Eğlencesine bakması gerekiyor Revolta'nın. Onun için şanslı bir seçim. Bizde de Dumble için aynı şekilde oldu. Hani kaybetti, çok da bir önemi yoktu. Aynı şekilde Revolta için de öyle.
Aa, yani bakalım şu anda tabii prestij durumu da var yani söz konusu. Kaybetmeyi istemezsiniz illaki. O da zaten kaybetmek istemediği için Cassiopeia yani meta <laughs> şampiyon aldı belli ki. Lee Sin üzerinde duruyordu, git gel yaptı ama sonra Cassiopeia üzerinde karar kıldı belli ki kaybetmek istemiyor, ciddiye almış.
Hiç görmedik ama belki burada e, aslında bu haritaya bir çarp koysalardı belki yine bir Lee Sin işte minyona hani yeteneklerinin hepsini aldınız zaten.
Ha, Q at sonra çarpla.
Hani minyon kesmeye falan bağlıyız. Belki böyle bir artı verilebilir diye düşündüm.
Evet, oyuncular yerlerini alıyorlar. Böylelikle bugünün son eşleşmesi, son birebir eşleşmesinde izliyor olacağız. üçe birlik Ateş takımının üstünlüğü var. Dolayısıyla bir puan hanesine yazdıracak Brezilya derken <laughs> karşılıklı bir takas
Hadi bakalım. Yalnız
Yalnız bu kesinlikle Jin'in işine yarar.
oldu. Orada yine büyük ihtimalle minyonlar beklenmeyecek mi acaba diye bakıyorum. Karşılıklı bitkinlikler kullanıldı.
bitkinlik attı şey.
Revolta tutuştur da geldi orada.
Dördüncü mermi geliyor.
Bakalım kim alacak skoru? Revolta'nın canı çok azaldı.
Dördüncü mermi geliyor.
Warangelus da çok azaldı derken. <laughs> Orada <laughs> Revolta çok istedi skoru ama e, pek <laughs> istediği gibi gitmedi işler ve böylelikle Warangelus da
Revolta hasar verene kadar zaten bir otomatik saldırı ve o Q yemiş.
Ya yese yani yese ne olacak?
Hiç beklemiyordu çünkü.
Dördüncü mermi iki kereydi yanılmıyorsam.
Evet.
Yani Bijin'den.
İlkine çok iyi bitkinlik attı yalnız. İlk kritiğe bitkinlik attı, az hasar aldı ondan ama evet.
Aa, ilkini attı. yüzde kırk daha azaldı. Ama ikincisini yediğinde bir yüz doksan altı çıktı yanılmıyorsam.
Yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Bayağı canını yaktı.
evet ya ama bilmiyorum yani artık nasıl olsa eğlenceye gelmişken acaba biraz daha mı keyfini çıkarsa? Çünkü yine sanıyorum bir kırk saniye civarında sürdü bir
Daha da hızlı bitmiş olabilir ya. kırk beşi görmedi bence.
da, herhalde bu Zeitnot'la e, Kira arasındaki eşleşmeden daha kısaydı galiba.
Şimdi onlar bir rekor kırdı. Bunlar da rekoru pekiştirdi diyelim.
Re- rekoru bir daha kırdılar herhalde. Ama herhalde prestij anlamında çok da önemsememiş. Zaten e, eğer bir prestijden bahsedeceksek o da Kira, yani geçtiğimiz senenin e, zirvesindeydi. Bu sene kırk saniye içerisinde Zeitnot tarafından yok edildi ama zaten çok da bir önemi yoktu prestij için. Böylelikle günü tamamladık. Genel anlamda neler söyleyeceksiniz hem dün hem bugün için? Şu anda tablo ne durumda? Scarlett, senden başlayalım.
Ben mutluyum. İyi gidiyoruz. Hem e, ekip olarak iyi gidiyoruz hem takım olarak. Ateş takımı ve yani Türkiye temsilcisi olarak ekibimiz de gayet iyi performans sergiliyor ve üç sıfır gidiyorlar kendi mücadelelerinde. Ee, şu an yani işler gayet iyi. Yarı finali çok çok büyük ölçüde zaten garantiledik. Bu şekilde devam edersek gayet rahat bir şekilde aslında All-Star etkinliğine bir sonraki hafta oynanacak All-Star etkinliğine gidebiliriz.
Evet, bir hafta bir hafta sonra oynanacak. Onu bir kez daha hatırlatalım. Barcelona'da oynanacak. Şimdi bir röportajımız var. Röportaj için kameralarımızı Barcelona'ya çeviriyoruz.
Uh, let me start by asking about your order. How did you guys decide in what order you were going to come out today?
Nasıl bir sırayla çıkma konusunda takımınız nasıl karar verdi?
Yeah, so we were either deciding between me and Dude going first, but in the end we decided for Dude. Um, I don't know, we just didn't study it that much.
Ee, açıkçası bu noktada ben öncelerde çıkmayı istedim ama sonuçta olarak takım olarak buna bir karar verdik.
We just like, we, we had no idea what we were doing, honestly. Yeah.
Ya çok da bir önemi yoktu hangi sırada çıktığımızın.
And yet you still managed to get the big win. Uh, Revolta said earlier today he wasn't particularly uh, confident in his ability.
Sen eşleşmede çok güzel bir galibiyet kazandın.
He was going to ride your coattails to Victory. How do you deal with that kind of pressure? <laughs>
E, bu kadar baskıyı nasıl kurmayı başardın?
Well, yeah, w-, w-, all of us weren't really that confident 'cause we didn't really know the strat, the best strategy for the one v one, but Revolta was definitely not really happy <laughs> about it.
Çok iyi baskı kurdun.
That's why, that's why we just put him last and be like, okay, let's we'll do our best and you we'll just play last and hope for the best.
Ya açıkçası bu birebirlerde Revolta zaten çok memnun değildi. Çok sıkıntılıydı. Onu zaten sona bırakmıştık. Ben de dolayısıyla önceden çıkmaya karar verdim.
Yeah.
Kendi bildiğim en iyi şampiyonu oynadım ve baskıyı kurdum.
And then uh, tomorrow, All for One tournament. Uh, give us a sneak peek. What do you guys think you're going to do tomorrow?
Oh yeah, we still need to look at the champions and see what's the most O P combination.
Ve yarın için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
So far, we're still deciding.
Ya şu ana kadar çok fazla bir kombinasyon düşünmedik.
We're not sure yet, but yeah, we'll, we're gonna look it up today.
Ee, ona bugün bakacağız.
Stuff. Well, thank you so much for uh, taking the time to speak to us today.
Bu e, akşam buna karar vereceğiz.
Uh, best luck tomorrow.
Yarın hangi şampiyonu seçeceğiz?
And uh, I'll throw it over to C for now at the analyst desk to
Bunu takım olarak karar vereceğiz. O zaman senin yarın tekrardan göreceğiz. Şimdi sözü analiz masasına bıraktılar. O yarına ilişkin kimse zaten bir e, ipucu vermiyor.
Yani.
Çok da bir önemi yok. Yarın da yine eğlenceli maçlar bizleri bekliyor. Sözümüze devam edelim. Bugünü ve dünü değerlendiriyorduk Trial.
Ya en azından kendi takımımız için mutluyuz tabii ki de. Gayet iyi performans sergiliyorlar. Ha, ona ek olaraktan da aslında birazcık ben hani bağımsız bölgenin hani bu kadar kötü performans sergilemesi de birazcık belki de genel olarak hani iki bin on altıyı ele aldığımızda zor bir dönem geçirmeleriydi.
Evet.
Yani zor derken bayağı yoğun geçirmeleriydi. Onlar için de başarılı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Yani genel olarak hani ben şu anki turnuvanın da birazcık eğlence modunda olduğu için gayet mutluyum.
Aa, asıl turnuva yarın kızışacak diyebiliriz.
Tabii.
Birimiz Hepimiz için modu da var zaten ve hani bugün artık sonuçların hani Ateş takımının daha önde bitireceğinin belli olmasıyla Buz takımı yani canını dişine takarak oynayacak bütün temsilciler kesinlikle.
Kendi içinde bu sefer bir yarışa girmeye başlayacaklar. Or- orada da hani o dört takım arasında birinci olmak da ayrı bir boyut ve önem kazandı artık.
Evet, artık buz ve ateş arasındaki rekabet bitti. Kendi takım grupların kendi içerisindeki rekabet başladı.
Aynen öyle.
O zaman hemen bugünün sonuçlarına bir göz atalım. Bugün çok fazla karşılaşma oynandı. Son durum şu anda ekranlarınıza geliyor. Biz yenmeyi başarmıştık Okyanusya ekibini. Yine Japonya'da e, yenmeyi başardı Latin Amerika Güney'i. E, aynı şekilde şu anda Güney e, Bağımsız Devletler Topluluğu'nun yenildiğini görüyoruz. Brezilya yenmeyi başardı Latin Amerika Kuzey Ligi ekibini ve birebirlerde biz Türkiye'yi Türkiye olarak kazanmayı başardık ve Brezilya'da az önce izlediğimiz eşleşmede Latin Amerika e, Güney'i yenmeyi başardı. Gördüğünüz üzere tamamen Ateş ekibinin dominasyonu söz konusu. Tek bir puan almayı başaramadı şu anda e, Buz ekibi ve dolayısıyla az önce de belirttiğimiz üzere bu kendileri için kötü haber, kendileri içerisinde rekabet edecektir. O zaman hemen isterseniz bir de puan durumuna bakalım bu maçlardan sonra.